Bu bir acil durum mesajıdır. Bir tatbikat değildir. Doktorların araştırmalarına göre bu virüse kronik israf hastalığı denir. Hastalığın ilk belirtileri büyük derecede baş ağrısı, kusma, ateş ve göz kanlanmasıdır. Eğer birine bile sahip olursanız derhal hastaneye gidin. Hastaneye ya da farklı bir yere giderken temkinli ve dikkatli olmanızı şiddetle öneririz. Eğer ten rengi erimiş, yüzü ya da farklı bir bölgesi kan ile dolu birisini görürseniz ses çıkartmayın. Ya gideceğiniz yolunuzu değiştirin ya da sessiz bir şekilde yolunuza devam edin. Gelecek haberleri dinlemek için bu kanalı dinleyin. Diğer frekanslar aktif bulunacak. Bu yayın burada sonlanmıştır.
Bu bir acil durum uyarısıdır. Birazdan dışarıdan gelen silah seslerinden panik yapmayın ve korkmayın. Devletin kararına göre hastalıkları öldürmenin bir suç olmadığı ilan edilmiştir. on üç yaş üstü çocukların silah taşınmasına ve ruhsatsız silahın taşınmasına salgın bitene kadar izin verilmiştir. Allah yardımcınız olsun.